Merhaba arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bunu iki yıl önce yapmıştık. Siyah zeytin, salamura siyah zeytin yapmıştık. İkinci yılı tabii ben buzdolabında saklıyorum. Az az havalandırıp e, tatlandırıyorum. Tuzu gittikten sonra yağ koyuyorum. O şekilde tüketiyoruz. Yine zeytinim bitmişti. Ve bidonun yarısını önce soğuk suda yıkadım. Çünkü tuzludur. Ve de e, ne kadar da beklemiş olsak biraz acılığı var. Soğuk suda yıkadım. Sonra üzerine kaynar su koydum. iki üç saat bu kaynar suda kaldıktan sonra tekrardan yıkayacağım. Süzeye koyacağım. Süzdükten sonra balkona bırakacağım üstü kapalı bir şekilde. dört, üç dört gün havalandıracağım. Ve sonra kavanoza koyacağım. Sıvı yağ koyacağım üzerine. O şekilde tüketeceğiz. Böyle arkadaşlar. Bunu da yine kendim yapmıştım. Yeşil zeytin almıştım. Ham yeşil zeytin kırmak için. İçinde çıkan alabuluları ayrı koymuştum. Bunu da ayrı böyle yıkadım. Ayrı havalandıracağım. Karıştırmadım. Bu da böyle arkadaşlar, göstereyim. Birinci kalite. Organik zeytin. Gök gürülüyor, yağmur mu yağacak ne? Böyle arkadaşlar. Bunları havalandıracağım. üç dört gün. Sonra ayarlayacağım. O şekilde tüketeceğiz. Ve her şeyimi kendim yapıyorum arkadaşlar. Peynirimi falan, her çeşit peynirimi de kendim yapıyorum. Yoğurdumu da kendim yapıyorum. Mesela yoğurdu geçen yıl Ağustos ayında yapmıştım. Bayağı bir yapmıştım. Kaç tane desem artık yirmi beş otuz tane beşlik yapmıştım. Su beşliklere mayalamıştım. Yüksekova'da mayalayıp getirdim. Hala da mesela sekiz ay oldu. Kullanıyorum. Daha iki tane bidonum kalmış. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ve reçellerimi falan hepsini kendim yapıyorum. Reçel tüketmiyoruz. Yine de yapıyorum bunu diyerek de. Böyle arkadaşlar. Bitti mi? Havalandırdıktan sonra yine göstereceğim size yapılış diğer yağlama aşamasını da göstereceğim size. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Arkadaşlar üç saat sıcak suyda beklettiğim salamura zeytinlerimizi şimdi bir güzel soğuk suda da yıkadım defalarca. Tuzu gitsin diyerekten. Bunu balkona bırakacağım. üç dört gün havalansın, tuzu acısı gitsin diyerekten arkadaşlar. Bu da yine değişik bir cins. Yine salamura yapmıştım siyah zeytin. Şimdi bunu da yıkayacağım. Bunu da ayrı havalandıracağım. Tuzu acısı gitsin diyerekten. Bunu da sıcak suya koymuştum. üç saat.
Böyle arkadaşlar. Bunlar dört gün beklettikten sonra kavanozda üstü kapalı olarak bir yerde havalandıracağım. Sonra üzerine sıvı yağ dökeceğim. Kavanozlara koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zeytinimi yağladım. Bu şekilde saklama kabına ve bir de kavanoza doldurdum. Bu şekilde tüketeceğiz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Gerisini daha yapmadım. Onu da sonra yapacağım. Onu bir gün daha bekleteceğim. Bir iki gün. Hoşça kalın. Ve bunu da yine ben üç dört gün bekledim. Bunu da böyle kuru sele zeytini yaptım. Böyle bayağı bir kuruttum bunu. Buna da biraz sıvı yağ ekleyeceğim şimdi. Yeterli. Bayağı bir koydum. Önceden de koydum. Gördüğünüz gibi yağlandı. Kuru sele zeytini. Bunu da kendim yaptım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Zaten zeytin kutusunda organik oldu.